Sütlü Nuri, buz gibi bira. Ne yaptın ne içtin? Ne yaptın ne ettin? Ye kürkü. Görüntü gitti. Aa. Görüntü geldi.
Aksu Kumköy'de biraz plaj temizliği yapacağız. Dear passengers, we are ready to arrive Aksu Kumköy. We are going to clean some beach.
Yeah.
For English, press nine. <laughs>
Abi bu adam Yunan şarkısı açıyor.
Bu yolda ölenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş koymadan sararıp solanlar oldu.
Arazi sonrası biraz yorgunuz ama yine de gidiyoruz.
Bir sen kal.
Lena, you want to tell something to the camera?
Yeah. No.
No, okay. And you, Meliha?
Me neither.
My darling? <laughs> Okay, all right.
Sen tanıtacaksın.
This is our driver, Emir. <laughs>
Here we are. <laughs> Bakalım karşımıza ne çıkacak şu an.
He also goes to field work and sometimes he's driving.
Yeah.
And people are cleaning it up. And where is our sponsor, Betuyap?
Başlamışlar. Yeah.
Now it records. Oh yeah.
Record.
I don't know what to film. Oh.
Take some gloves.
Thank you.
Lena. Gloves.
Thanks.
Gloves.
Hop!
Ulan Engin abi.
Şu an EKAD olarak, yani Karetta Karetta gönüllüleri olarak e, Betuyap sponsorluğunda bulunduğumuz bir çevre günü için buradayız. Ve gördüğünüz gibi diğer gönüllüler de burada. Orman temizliğimiz başladı.
Çek çek. Çek kardeşim çek.
<laughs> Evet, bu dayıyı tanıyorsunuz. Önceki videoda ön kamera açık mı lan dayı? Herkes kendi önünden yer dayı. Bir Dayı bir şey demek ister misin?
Instagram hesabı açacağım.
otuz sekiz yaşındasın ve hiç göstermiyorsun.
Herkes kendi önünden yer kardeş.
<laughs>
Herkes kendi önünden yer.
Teşekkür ederiz.
Ne oluyor orada ya?
Arkadaşlar burası ne diye sorarsanız burası Antalya Aksu bölgesi.
Kumköy.
Kumköy. Ee, yıl iki bin yirmi dört.
Yıl iki bin yirmi dört. <laughs> Karetta.
Yeah. Anne.
<laughs>
<laughs> Ciğerim acıyor. Her videoda olduğu gibi bünyesinde yabancı arkadaşlarımız var. İsviçreli Lena var ve Amerikalı Melia var. Bugün onlar da bize yardımcı oluyor. Onlara şu ardan çok teşekkür ederiz. Lena, uh, what are your ideas?
Huh?
About this project.
Ha, yeah.
Ah, and the forest. <laughs> We are cleaning the beach and the forest.
<laughs> Alright.
Thank you.
Thank you.
Lena, you will be famous.
Yes, star.
He's, he's content creator for YouTube.
Yürüyüşü çekeceğim. Ha.
Gül.
Ay.
İzmaritler.
Sadece bir metrekarede bu kadar izmarit bulduk.
Bir daha da çek. Ön kamera ön kamera açık la.
Ön kamera açıkmış la.
Bu yolun sonunda iki yüz metre ileride şey var.
Tamam. Bir stand vesaire gibi bir şey mi?
Aynen, orada fotoğraf çekileceğiz.
Tamam.
Tamam.
Aynen.
Kaplumbağa mı? Ne kaplumbağa?
Kaplumbağa deyince ben.
Aha, kaplumbağa burada arkadaşlar. Korkmuş, çekilmiş. Oğlum her gün sizin diğer komşuları korumak için çıkıyoruz lan dışarı. Merhaba. I C Hotels, O S and Betiyap ve EKAD ve bizim grup. Yaşasın EKAD falan demişiz. <laughs> Bir de el sallayalım. <laughs> El. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle öne doğru çekiyor.
Abi yine bir şeyler söyle de seni de çekeyim.
Ayağınıza sağlık. Siz şey değil mi?
Ee, Betiyap, EKAD birlikteyiz.
Peki. Ali Fuat Hocama çok selamlar, çok saygılar.
Evet. <laughs> Çok çok selam. <laughs>
Sizin de ayağınıza sağlık. Gönüllü bu e, karetta karetta koruma projeniz için.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Evet, sağ olun. Sizin de elinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Kamp alanındayız sonunda. Evet, az önceki arkadaşların hepsi bayılmış. Gördüğünüz gibi hamakta da bir tane Amerikalı var. <laughs> Saat üçte bir toplantıya gideceğiz. Deniz Hoca bir şeyler anlatacak. Konferans tarzı. Ben önce bir sporumu yapıp duşumu alıp öyle çıkacağım.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so
Ay sağ ol. Onları ben alayım, sana şeyi bırakacağım.
Buyurun hocam. Tamam. Hocam heyecan oluyor mu peki? Yoksa alıştınız mı?
Alıştım ya.
Hangi departmandan karşılayacaklar acaba?
Eğitimdir muhtemelen.
Ee, çekim için geldiler de.
Çekim değil, eğitim.
Eğitim için.
Çekim de olur.
Evet.
Çocukları da bekliyorlar.
Kendi kendimizi de çekiyoruz.
O da olacak ama asıl asıl şey eğitim. <laughs>
Bugün bugün çekim için de geldiler de o yüzden evet, kamerayı görünce benim kafam oraya gitti.
Ha, kamerayı da görünce yani.
Kusura bakmayın.
Kolay gelsin, teşekkürler. Hocam isterseniz biraz nasıl bir eğitim, ne için geldiğimizden bahsedin.
Hem bugün beş Haziran Dünya e, Çevre Koruma Günü. Aynı zamanda da Çevre Haftası. Dolayısıyla e, bölgedeki oteller bizden böyle eğitim isteklerinde bulunabiliyorlar. Bugün Ela Otel'deyiz.
Evet.
Ela Otel iki hafta önceden bu programı yaptı bizimle.
Oo, güzel.
Bugün personellerine Türkçe eğitim vereceğiz.
Hmm.
Yarın aynı içeriği İngilizce olarak vereceğiz.
Anladım.
Yabancı personelleri için, yurt dışından Gelenler için sanırım karşılayan kişi de geldi.
Anladım. Çok iyi. Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, Deniz ben.
Emir.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Sağ olun.
Bugün.
Otel güzelmiş.
Konuşabilirsin, bekliyorum, bekliyorum. Merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Yıllardır deniz kaplumbağalarıyla çalışıyoruz ama geçen sene itibariyle plastiklerle ilgili de bir projeye başladık biz. Çünkü plastikler artık tüm üretilenlerin hepsi doğada. O zamandan bu zamana üretilenlerin tamamı doğada. Dolayısıyla da şöyle e, söylemler duymuş olabilirsiniz. Evet, yediğiniz her üç balıktan birinde plastik var. Şimdilik kaplumbağaları burada yaşayanlar deniz analarını çok sever. Deniz analarıyla beslenir. Ve poşetleri deniz anası zannedip yiyorlar ve bundan sonra da başka bir sorun yaratmış oluyor.
Evet arkadaşlar, dünyanın en iyi aracı Broadway'la <laughs> otelden çıkış yapacağız. Merhabalar Halil Bey.
Bunlar
Onları da şu hemen arka tarafa sağ. Çağlar Bey çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoş geldiniz.
Bir de ara gaz veriyor ya, kafayı yiyeceğim.
Kim verdi?
<laughs> Halil. <laughs> Broadway.
Allah.
Gün boyu o kadar elit elit takıl. Allah Broadway. Merhaba.
Merhaba. Müthiş bir sunum yaptık. Coşkulu kalabalıklar.
Çok güzel bir kalabalık.
<laughs>
Var arabada. Aç camı seyret.
A C S ne kanka?
Aç camı seyretme.
Oh yeah. <laughs>
Yine bir gün arkadaşlar da. Aynı böyle bir gün. Hava kırk beş derece.
Evet.
Bir eğitim vermişiz. Dönüyoruz kampa.
Hmm. Araba yine Broadway mi?
Tabii ki.
<laughs> Her zaman.
Yani.